Ira, sana bu İtalyan hayvanlarının çocuk filmlerinin hepsini getirdim.
Gerçekten mi? Gece üçte bunu izlemek için en iyi zaman. Seryoga. Ama bu filmleri nereden buldun?
Bunu sadece dairemde buldum.
Ben senin dairedeki kameralara bağlanabilirim. Ne oldu hadi bakalım? <laughs> Çok komik uyuyorsun. <gasps> Ne?
Bak, bu Ballerina Cappuccina ve Tung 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 Sahur. Ama onlar hala çocuk.
Bak bezdeki Tung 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 Sahur ne kadar komik. Onlar ne yapıyor? Anlaştılar mı?
Bilmiyorum. Bak, bir yere gidiyorlar. O kadar derin uyudum ki onları fark etmedim. Dinayra, kamerayı çevirmeliyiz.
Evet. Mutfak.
Bu küçük balerin Cappuccina. Sahur gidiyor. Evet.
Oh.
İlk film. Evet, Sahur bunu tam oraya koydu. Orada o diski buldum.
Vay canına.
Bak, kapıyı açtılar. Ballerina Cappuccina içeri girdi ve elinde bir disk var. Bak nasıl dans ediyor bebek Tung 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 Sahur. Evet. Görünüşe göre bunu banyoda saklamak istiyorlar. Ne yapıyor?
O ne yapıyor?
Neden bezi çıkardı ve elinde çevirip duruyor?
Şimdi altına edecek.
Ne yaptı? Halı altına sakladı. Orada diski buldum. Ama bebek bezini yanıma almamaya karar verdim.
Mantıklı. Pampers kokabilir.
Onlar gidiyor. Evet, hadi bakalım nereye gittiler?
Geri döndüler. Seryoga neden bir yaşında gibi uyuyorsun?
Bilmiyorum. Böyle uyuma alışkanlığım var. Bak, diski nereye saklayacaklarına karar veremiyorlar.
Kavga mı ediyorlar?
Bilmiyorum.
Sergey baksana nasıl çarptı.
O neredeyse tüm ödüllerimi düşürdü.
Bunu gerçekten fark etmedin mi? Burada çok gürültü yapıyorlar.
Sadece derin bir uykuya dalmışım. Balerin Cappuccina diski yastığımın altına sakladı.
Tung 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 Sahur uyandı. O ne yapıyor? O çok sinirlendi. Ah, hayır Sergey, o senin ödüllerine vuruyor.
O her şeyi sonuna kadar alt üst etti.
Ne korkunç.
Hey!
O tam burnunun dibinde osurdu.
O bir pislik. O beni sırtımdan vurdu. Tam o anda uyandım. Yanımda biri olduğunu fark etmedim bile.
Muhtemelen canın yanmıştır. Bak, çok sinirlendin çünkü Sahur değerli eşyalarını mahvetti. Hayır, Seryoga çok ağlıyorsun. Sana çok üzülüyorum.
Tamam Ira, en önemlisi bu disklerin hepsini buldum.
Bu gerçekten inanılmaz. Evinde sabah saat üçte bir aksiyon oldu.
Dinle Ira, hangi filmden izlemeye başlamalıyız?
Arkadaşlar hangi filmden başlayacağımıza siz karar verin.
Yorumlara yazın. Yaramaz Çocuklar filmini izlemek isterseniz sıfır artı yazın.
Eğer kimya dersi filmini izlememizi istiyorsanız yorumlara altı artı yazın.
Bu film on iki yaşından itibaren izlenebilir. Film Tralalero Tralala Çocuk Tehlikede adını taşıyor. Yorumlara on iki yazın istiyorsanız izleyin.
Film Terk Edilmiş Küçük Köpek Balığı. Yorumlara on sekiz yaşından büyük yazın. Eğer bu filmle başlamamızı istiyorsanız.
Ira, Hadi onların hangi yorumları yazdıklarına bakalım.
Hadi. Sergey bak, bütün çocuklar ilk önce sıfır artı filmini izlememizi istiyor.
Yaramaz çocuklar. Bunu izlemek istiyordum. O halde izlemeye başlayalım mı?
Başlıyoruz.
Yaramaz Çocuklar filmi sıfır artı.
Evet. Filmi başlatıyorum. Bak. Sahur başladı. Eşiğinde çocuklar oturuyor ve eve girmek istiyorlar.
Gözü seyiriyor.
Acaba onları içeri alacak mı? Onlar çok tatlı.
O onları içeri almadı.
Ah hayır. Yağmurda ıslanacaklar. Onları evine getirdi. Oo, çok iyi.
Onlara süt dolduruyor. Bak, çocuklar onun vazosunu kırdı ve o onları azarlıyor.
Uzaktan kumandayla bütün süt şişelerini kırdılar. Onlar çok yaramaz. Zavallı Sahur. Ona nasıl bağırdığına bak.
Bombardiro Krokodilo ve Bananini uçuyor. Hayır, Bananini düşüyor. Sahur yakala onu. Evet, yakaladı.
Neredeyse düşüyordu. Onların hepsi yaramaz çocuklar.
Bombardiro Sahur'un masasını kırdı.
Neden böyle davranıyorlar? Aslında sizi evine aldı.
Çok yaramaz çocuklar. Görünüşe göre Sahur onları kovuyor ama gitmek istemiyorlar.
O bir sandık aldı. İçindekilere bak. Oyuncaklar. İnanılmaz. Muhtemelen oyuncaklar verirse uslu olacağını düşünüyorlar.
Sahur biraz yorgun ve uyumak istiyor. Bu arada çocuklar futbol oynuyor. Top balerin Cappuccino'nun alnına çarptı. O ağlıyor.
Zavallı. Bu yüzden aralarında bir çatışma başladı ve kavga ediyorlar.
Balerina Cappuccino yüzünden mi kavga ediyorlar?
Bilmiyorum. Görünüşe göre birbirleriyle arkadaş olamadılar.
Tralalero'ya dolap düşüyor. Ama Sahur dolabı durdurmayı başardı.
İnanılmaz. Böyle yaramaz çocuklarım olmasını istemem. Bu çocuklarla nasıl yaşanır?
Onlar sadece çok fazla.
Çimpanzini Bananini buzdolabında kilitlendi ve her şeyi yedi. Onun geğirmesi kötü kokuyor. Sahur kendini kötü hissetti ve banyoya koştu. Ah hayır. Balerin Cappuccino.
Yoksa o mu boğuldu?
Bu sadece bir oyuncak. İra, tüh! Bu çok korkunç. Zavallı Sahur.
Balerin Cappuccino onu banyoda kilitledi.
O şimdi ne yapacak? Kapıyı açamaz. Balerin Cappuccino herkese Sahur'u kilitlediğini söylemek istiyor.
Şimdi istedikleri gibi eğlenebilirler.
Evini yıkıyorlar. Tübe. Onlar yerinde duramıyor.
Görünüşe göre bu hoşlarına gidiyor. Sahur tüm bu süre boyunca banyodan çıkmaya çalışıyor.
Tüh. Oradan nasıl çıkacak? Klozetiyle mi? Kendini yıkamak istiyor. Başka seçeneği yok. Bu yüzden kendini tuvalete atmak zorunda kalacak. Ah, hayır. Bak. Bır bır patapim ocağa ulaştı ve bunu açtı.
Bu çok tehlikeli.
Tamamen yanabilir. Eyvah! Elini yaktı. O şimdi ne yapacak? O Bombardiro Krokodilo'yu düşürdü.
Alevler motorlarına sıçradı.
Şimdi tüm evi tamamen yakıyor. Tung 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 Sahur'un hikayesi. O ne yapmalı? O burada sonra nasıl yaşayacak?
Kanalizasyondan kaçmaya çalışıyor.
Sonunda kendini yıkadı.
Ama şimdi çocuklar ateşle çevrili.
Kurtuluşları yok. Galiba onlar için son bu. Balerin Cappuccino'nun üzerine tavandan bir kiriş düştü. O bilincini kaybetmedi ama hareket etmekte zorlanıyor. Çünkü yolu ateş kapattı. İnanılmaz. Zavallı ağlamaya başladı.
Şimdi Cappuccino Assassino onu kurtarmaya çalışıyor.
Ona emziği verdi. Bak, süt şişesiyle yangını söndürüyor.
O yangını sütle söndürmeyi başarıyor. Ancak görünüşe göre süt yeterli değil. Bir çekiç göründü. Yeni olmuş yani.
Tung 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 Sahur'un talihsizliği. Kafasında kaka var.
Evi yandığı için şokta.
Bu çocuklar her şeyi tamamen mahvetti. Onlar Tung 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 Sahur'un hayatını mahvettiler.
Hayır, avize düşüyor. Ateşle çevrililer. Ama Tung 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 Sahur onları pencereden kurtarıyor.
İnanılmaz. Acaba o harika kanatları nereden buldu? Şimdi itfaiyecileri çağırmak zorunda kalacağız. Çünkü ev yakında tamamen yanacak. Ama ne yapmalı? Aralarında itfaiyeci yok.
En önemli şey Tung Tung Sahur'un bu çocukları kurtarmasıdır.
Bu film çok ilginç oldu. Bunu tüm ailenizle izlemenizi tavsiye ederim.
Önemli olan bu filmin çocuklara sevgi ve iyilik hakkında olması.
Dinle Ira. Biz sadece bir film izledik. Önümüzde üç film daha var. Ama çok acıktım. Mutfakta lezzetli bir şey var mı?
Tabii ki. Her zaman lezzetli bir şeylerim var. Hadi gidelim.
Koşalım.
İşte Seryoga bak. Bende patlamış mısır var.
Bu film temasıyla uyumlu. Bak, bu İtalyan hayvanlarının çocukları. Ama patlamış mısırın daha fazla olacağını düşündüm.
Bu nasıl oldu? Çok fazla patlamış mısır vardı.
Görünüşe göre hepsini yemişsin.
Hiçbir şey yemedim. Bunu senin için bugün yaptım.
Garip. Demek ki biri daireye girmiş ve bunu yemiş. Arkadaşlar yorumlara gördük kelimesini yazın. Stüdyomuzda birini görürseniz. Ira, sende daha yemek var mı? Çok açım, açlıktan öleceğim.
Seryoga tabii ki var. Bak. Bu koca bir paket cips.
Şaşırtıcı. Ne kadar çok cips.
Evet, ben çok iyi stokladım. Bu yüzden bol bol cips al ve film izlemeye gidelim.
Evet.
Oh, Sergey, bizde çok cips var.
Sonunda doğru dürüst yemek yiyebiliriz. Güzel kokuyor. Arkadaşlar bu cips gibi görünmüyor.
Ne var orada?
Evet.
Ne?
Ira bak. Bu bir tür disk. Sanırım bu kadar değil. Evet. Bu bir tür tomar. Görünüşe göre bu bir not. Orada ne yazdığını okuyalım mı?
Vay canına. Bu nasıl oldu da bütün bunlar bir cips paketinin içinde yer aldı?
Bilmiyorum. Hadi bakalım orada ne yazıyor? Burada çok fazla metin var. Her disk bir mühürdür. Bu paralel evrendeki çılgın anaokulunu frenlemeye yardımcı olur.
Ve İtalyan hayvanlarının çocukları.
Aman tanrım. Yani ilk filmi izlediğimiz için bir mührü mü kırdık?
Bütün mühürler kırılırsa ne olur merak ediyorum.
Önemli değil Serge. Hadi film izleyelim.
Film Tralalero Tralala gerçek hayatta yüz artı. Hıra ama disk zincirle bağlı. Burada on bin beğeni notu var. Bu izleyiciler on bin beğeni verdiğinde bunu açabileceğimiz anlamına geliyor. Bu videoyu izleyen herkes lütfen beğenmeyi unutmasın. Hadi bir sonraki filme geçelim. altı artı film Kimya Dersi.
Hadi, hadi, hadi başlayalım.
Film Kimya Dersi altı artı.
Oo, bak. Tung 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 Sahur öğretmen rolünde. Diğer tüm çocuklar yaramazlık yapıyor. Sanırım ders devam ediyor.
Wow.
Öğretmen geldi. Çocuklar yaramazlık yaptıkları için o kızgın. Hayır, sanırım Sahur fark edildi. Ve küçük ve mutsuz. Öğretmen.
Onunla dalga geçiyorlar.
Evet, çünkü o aptal. Tahtaya öğretmen domuz gibi çizildi. İnanılmaz. Baksana, küçük tralalero tralala.
O Cappuccino Assassino yere muz kabuğu attı. Görünüşe göre öğretmen buna basacak. Kesinlikle buna bastı ve düştü.
Çocuklar buna gülüyor. Onların saçma bir öğretmeni var. Hı, o muzları sevdiği için bunun çimpanzini bananini olduğunu düşünüyor.
Kafasına işaret çubuğuyla vurdu.
O ağlıyor. Zavallı. Bak, deneyler yapacaklar. Özel bir iksirle gerçek tralalero tralala yetiştirecekler. Her bir kişinin önüne üç erlenmeyer şişesi ve küçük bir tralalero tralala koydu. Anlaşılan Bombardiro Krokodilo görevi başaramadı. Herkes ona gülüyor. Öğretmen bile gülüyor. Yeni deneme. Tamam. Brr brr patapim.
Ona yeni vurdu.
Evet, iki iksiri karıştırmaya karar verdi. O ne yapacak? O bir yaprak ekledi. Evet, bakalım bu işin sonu nereye varacak?
Oho! Köpek balığı ağacı ya da ağaç köpek balığı oluştu.
Şaşırtıcı. Tüh, o görevi başaramadı. Balerin Cappuccino bilgisayar oyunları oynuyor. Öğretmenin G T A altı diski nereden geldi? İnanılmaz.
Vay be.
O ondan tableti aldı ve ona bir görev verdi. Her şeyi doğru yapması için. Mor bir iksir yapmak için sadece her şeyi karıştırdı ve işe yaradı.
Ama oraya kahve ekledi.
Evet, bakalım bundan ne çıkacak?
Wow! Ortaya Tralalero Cappuccino çıktı.
İnanılmaz. Öğretmenin masasına atladı.
Oho! Onu bir bardağa dönüştürdü.
Bu ilginç. Öğretmen şimdi nasıl yaşayacak? Bu ne? Balerina Cappuccino her şeyi mahvetmiş gibi görünüyor. O bir canavar yarattı.
Bır bır patapim az önce Tralalero Cappuccino'yu ezdi.
Aferin. Herkesi kurtardı. Cappuccino öğretmeni kurtardı. Ama kafasına vuruldu. Şimdi ağlıyor. Zil çalmış gibi görünüyor.
Hepsi teneffüse koştular.
Bu film ilginç oldu.
Film kabadayılar hakkında. Orada cips var mı? Oho. Serio. Burada dişin ne işi var?
Cips paketinde gerçek bir insan dişi mi?
Bu cipslerde ne var? Evet, Seryoga. Bu cipslerin içinde hala pense vardı.
Bekle. Belki birisi bu penseyle birisinin dişini çekti. Bunu yapmak ne işe yarar? Bizi korkutmak mı istiyorlardı?
Bak Sergey, burada bir not var.
Başka bir not mu?
Ne var orada? Burada bu sahurun disklerini geri getirmeyen herkese olacak. Yazıyor. Diş başına bir disk. Ne? Tüh.
Bekle. Yani her birimizden bir diş çekilecek. İra.
Tam senin dişin ve benim dişim. Ama çok merak ediyorum Seryoga. Sonunda filmi izleyeceğiz. Sonra bunu sağlam ve hasarsız bir şekilde geri vereceğiz.
Peki. Tamam ama bu disklerde bir sorun var. Önce anlaşılmaz mühürler, sonra çekilmiş dişler vardı.
Ama çok daha ilginç.
Tamam, tamam. Haydi bir sonraki filmi izleyelim. Bu on iki yaşından itibaren izlenebilir. Film adı Rapionok Tralalero Tralala Tehlikede. Ona zaten acıyorum.
Film on iki artı. Çocuk Tralalero Tralala tehlikede.
Haydi film izleyelim. Bu nedir? Ne? Burada bunu yüksek sesle bağır yazıyor.
Ne diye bağırayım? Cappuccino. Kılıç.
Bilmiyorum İra. Görünüşe göre bu bir şifre bulmacası. Bütün bulmacaları çözmemiz gerekiyor. Böylece filmi izleyebiliriz. Ama bunun ne anlama geldiğini anlamıyorum. Cappuccino. Bu ne? Kılıç ustası mı yoksa suikastçı mı? Arkadaşlar bize yardım edin. Yorumlarda tahminlerinizi yazın. Örneğin Cappuccino artı bu hançerler ne anlama gelebilir?
Burada ne yazıyorlar? Sergey, onlar Cappuccino Assassino yazdı. Hani doğru, uygun.
Katil Cappuccino.
Suikastçı Cappuccino. Evet, maymun ve muz ne anlama geliyor? Oh, şimpanzini bananini yazmışlar.
Şempanzeler, muzlar.
Şempanzeler, muzlar.
Kaz ve bombardıman uçağı ne anlama gelebilir?
Yazmışlar.
Bombombini Gusini.
Bombombini Gusini.
Bombombini Gusini.
Evet, Seryoga.
Evet. Bak, film kilidi açıldı. Çok teşekkürler çocuklar. Şimdi bunu izleyebiliriz.
Küçük tralalero tralala yavrusu uyudu.
Tatlı tatlı uyuyacak.
Ay hareket etti. Neler oluyor?
Bilmiyorum, sanırım gece başladı. Gece yarısı uyandı.
Ve o yalnız.
Ateşin başında. Herkes nereye gitti? Ebeveynler. Eyvah! Sonunda onları buldu. Hayır.
Hayır.
Bu bir görüştü. Ha, hayır. Bak, Bombombini Gusini.
O kötü ve büyük. Bebek köpek balığını mı öldürecek? Hayır. Onu patlattı. Bebek köpek balığı uyandı.
Bu bir rüyaydı. Ama Bombombini Gusini hemen yanında.
Ve herkes uyuyor.
Tüh, bu çok garip bir rüyaydı. Acaba nereye gittiler? Kıyıya mı?
Onu kanadının altında saklıyor.
Evet, bu ilginç bir şey mi? Galiba bebek köpek balığını kaçırdılar.
Vay canına.
Şaşırtıcı. Onu kazanlarına çorba yapmak istiyorlar.
Onlar çok acımasız. Hayır.
Aman tanrım. Görünüşe göre kapibara yardıma koşuyor. O kazanı Bombombini Gusini'nin üzerine attı.
Bombombini Gusini çok komik bir şekilde koştu.
Tripi Tropi köpek balığını yakaladı. Kavga etmeye başladılar.
Bu arada küçük köpek balığı onlardan kaçıyor. Ama hayır. Burada Bombardier Crocodile var.
Acaba ne yapacak? Ah, hayır. O kötü çıktı. O bir yavru köpek balığı yemek istiyor. Başaramadım. Ondan kaçıyor. Koş, koş küçük köpek balığı. Kaçmalısın.
Koş. Hadi, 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 hadi.
Sonra ne olacak merak ediyorum. Hayır, onu şimdi yiyecekler.
Hayır. Aa!
Kuyruğu koparıldı. Şimdi onu yutacaklar.
Hayır.
Ha, hayır. Galiba kapibara onu kurtardı.
Demek ki kapibara burada en iyisi.
Onu bu lanetli adadan kaçmak için salına götürüyor.
O onu kurtarıyor.
Bombacı timsah onların peşinden uçuyor ve bomba atıyor.
Ah hayır.
Patlatmaya çalışıyorlar ama başaramıyor. Onlar ne yapacaklar? Bomba onlara doğru geliyor. Çocuklar şimdi ne olacak?
Hayır. Sallar patladı ve battı.
Oh hayır. Görünüşe göre batıyorlar. İra, şimdi ne olacak?
Bombardiro Krokodilo da onların peşinden dibe gitti.
Şimdi onları yiyecek. Ha hayır. <gasps> Görünüşe göre bebek köpek balığının ebeveynleri geri döndü.
Çok iyi.
Onlar Bombardiro Krokodillo'yu yiyor. Onlardan kaçıyor. Kimse çocuğa dokunamaz. Tralalero tralala.
Sonunda yeniden bir araya geldiler. Kaplumbağaya oğullarını kurtardığı için teşekkür ediyorlar.
Kapibara çok iyi bir arkadaş. Onlar harika bir aile.
Bu film çok dokunaklı oldu. Bu bir tekrar birleşme filmi. Ne? Sergey, sen de bunu duyuyor musun?
Bir çeşit klasik müzik.
Bu baleden bir müzik gibi geliyor.
Bu evde bunları nasıl buldun merak ediyorum.
Bilmiyorum. Gidip kontrol edelim mi?
Tamam gidelim.
Tung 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 sahur.
Ne olduğunu anlamıyorum. Bu sesin nereden geldiğini anlamadım.
Bekle İra. Sen de bunu duyuyor musun?
Galiba bu bir saat mi?
Bu saat sesi gibi gelmiyor. Hadi kontrol edelim.
Tamam hadi.
Burada hiçbir şey yok gibi görünüyor.
Serge!
Ha hayır. İra, bu patlayıcı.
Bununla ne yapmalı?
Bilmiyorum. Bunu etkisiz hale getirmeyi deneyeceğim. Beş saniye kaldı. Aa!
Hayatta mısın?
Evet.
Bu sürpriz oldu. Bunu kim yapmış olabilir? Ira.
Bilmiyorum. Belki de bunu Ballerina Cappuccina ve Tung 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 Sahur adlı küçükler yaptı.
Bunu neden yapıyorlar? Tamam, dinle Ira. Film izlemeye devam etmeliyiz.
Peki Seryoga, devam edelim.
Çocuklar, sadece iki filmimiz kaldı. Hatırlatırım, bu filmi izlemek için on bin beğeni toplamanız gerekiyor. Bu yüzden aşağı inin ve beğenin. Ve şimdi bu on sekiz artı filmi izleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Film on sekiz yaş ve üzeri için küçük terk edilmiş köpek balığı.
Ne? Karıncalar mı?
Orada küçük Tralalero Tralala bir hediyeyle koşuyor. Ya da bu ne? Bu bir öğle yemeği kutusu. Oo, bak, arkadaşları da kendi yemekleriyle oturuyorlar. Onlar ne yapacaklar? Elinde bir elma ve meyve suyu var. Şimpanzini Bananini'nin elinde ne var? Bilinmiyor. Görünüşe göre onun öğle yemeği kutusuyla dalga geçiyorlar.
Bu ne? Ona neden hamburgerle kafasına vurdu?
Çünkü onu sevmiyorlar. Onunla dalga geçiyorlar. Bu zorbalık.
Yazık. Talihsiz Tralalero Tralala.
Bak nasıl ona gülüyorlar ve alay ediyorlar. Kaydı ve düştü.
Ona çok üzülüyorum.
Zavallı. Onu tekmeliyorlar ve yemeğini eziyorlar.
Onlar çok zalim çocuklar. Karıncalar bir şey taşıyor.
Bilmiyorum, sanırım bu bir sinekti. Ama bu önemli değil. Ballerina Cappuccino'nun yanından koştu.
Ağlamaya başladı. Şimdi yalnız oturuyor ve ağlıyor.
Her yeri kirli. Şuna bak.
O ebeveynlerini hatırlıyor.
Evet, görünüşe göre annesi onun için elma ve diğer her şeyi hazırlamış. Onun öğle yemeği. Okula gitmeden önce. Ama herkes onunla alay ediyor. Onun için spor ayakkabılarını temizledi.
Bu onun en sevdiği ilk spor ayakkabıları.
O çocuklar onun spor ayakkabılarına ketçap bulaştırdı. Tüh, ona gerçekten üzülüyorum. İşte onun bugün yemesi gereken öğle yemeği kutusu.
Annesi onu öpüyor. Okul zili çaldı.
Sanırım derse gitme zamanı. Ama o ağlıyor. Okula geri dönmek istemiyor.
Kapıyı açıyor. Buraya öğretmen geldi. Çöp kutusuna takılıp içine düştü. Bütün çöp onun üzerine döküldü. Herkes yine ona gülüyor.
Evet, derse geç kalmamak gerektiği için. Ah, hayır. Görünüşe göre öğretmen onu kendi çöpünü temizlemeye zorladı.
Herkes ona gülmeye devam ediyor. Bu utanç verici gibi görünüyor.
Bu çok aşağılayıcı. Cappuccino Assassino ona biraz kahve attı ve ayakkabılarını kirletti.
Bebek köpek balığı yine ağlıyor.
Herkes ona gülüyor. Tüh! Bana öyle geliyor ki bu sınıfta yaşamak onun için çok zor.
Zavallı.
Galiba ondan hoşlanıyor. Şaşırtıcı.
O da ondan hoşlanıyor.
Çocuklar böyle düşünmüyor. Onlar onun bir başarısız olduğunu ve arkadaşları hak etmediğini düşünüyorlar. Evet, bak. Bugün onların dans dersi var. Ne yapacaklar? Acaba bugün dersler yerine dans mı edecekler? Ama Tralalero Tralala'nın dans edecek bir partneri yok gibi görünüyor.
Zavallı.
Onlar ne yapacaklar? O çocuklara yaklaştı. O onlara dans etmek istiyor. Ama hayır.
Onlar onunla dans etmek istemiyorlar.
Onlar iki kişi olacak. O devam etti. O çok üzgün.
O yine ağlıyor ama şimdi köşede.
Onun asla bir eşi olmayacak.
Ancak ballerina Cappuccino yanına geldi ve onunla dans etmesini teklif etti. Bebek köpek balığı çok mutlu oldu.
İnanılmaz. Bak, şimdi hepsi sırayla dans edecek. Evet, ilk çift Cappuccino Assassino ve Bır Bır Patapim. Bak, onlar ça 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 dans ediyorlar.
Ama Bır Bır Patapim onu vurdu ve dövüşmeye başladılar.
Şaşırtıcı. Onun sadece eğri bacakları var. Ne yapmalı? Onlar nasıl dans edecek? Bence dans edemiyorlar. Bak, üçlü akrobatik numarasını gösterdiler ama başaramadılar. Onlara domates fırlatıldı.
Öğretmen şokta.
Tüh, onlar sadece kaybedenler. Ballerina Cappuccino ve Tralalero Tralala sırası geldi.
Tralalero Tralala çok heyecanlı.
Evet, ilginç. Dans edip edemeyecekler mi? Kabadayılar onların dans etmesini istemiyor. Ama Ballerina Cappuccino onu cesaretlendirdi. O her şeyin yoluna gireceğini söylüyor ve onun elini tutuyor. Evet, bakalım. Müzik çalıyor. Yaşına rağmen iyi dans ediyor. Bu çok havalı.
Tralalero Tralala endişeleniyor ve her şey ters gidiyor.
Kaydı. Ama Ballerina Cappuccino onu vazgeçmemesi için cesaretlendiriyor.
Çünkü o gerçek bir arkadaş.
Bak, herkes ona gülüyor. Ama o başarısız biri olmadığını kanıtlayacak. Bak.
Çift dansı yapıyorlar. Onlar çok iyi yapıyorlar.
Evet, bu bir vals gibi görünüyor. İnanılmaz. Onlar harika. Herkes ayakta alkışlıyor. Öğretmen onlara birinci yer için bir madalya ve ödül verdi.
Ora! Artık küçük köpek balığına zorbalık edilmeyecek. Çünkü o harika bir dansçı çıktı.
Bu inanılmaz bir filmdi. Dinle İra. Birlikte dört film izledik.
Sergey, unuttun mu? Dört mühür bozuldu demektir.
Geride sadece son beşinci filmi izlemek kaldı. Ve o zaman tüm mühürleri açacağız ve ardından ne olacağını öğreneceğiz.
Belki gerek yok.
Dinle İra, takipçilerimize bu filmi izleyeceğimize söz verdik.
Hay aksi, on bin beğeniye ulaştık. Geri dönüş yok. Tamam Seryoga, hadi açalım.
Arkadaşlar, on bin beğeni topladığınız için teşekkürler.
Şimdi bu filmi bizimle birlikte izleyeceksiniz.
Acaba bu gizemli mühürlerin arkasında ne saklı? İzlemeye başlıyoruz.
Film yüzden fazla Tralalero Tralala gerçek hayatta.
Evet, en korkunç film.
Wow.
İra bak, bu gerçek hayatta gerçek Tralalero Tralala bebek.
O çok kirli. Görünüşe göre onunla ilgilenilmesinden hoşlanmıyor.
Hadi bakalım.
Wow.
Elinde bir şişe var.
Bakın, ağzında çürük bir balık iskeleti var.
Habe, o çok dağınık. Çok şaşırtıcı. Adamın elinden şişeyi almaya çalışıyorlar ama o vermiyor. O çok kirli. Ama o çok tatlı ve komik.
Ayakkabıları çıkarıldı. Sergey, bu film aniden ve beklenmedik bir şekilde bitti. Bu garip.
Bu çok korkunçtu. Ah, hayır.
Onlar burada.
Tung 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 sahur.
Ne?
Tüm mühürleri çıkardınız. Şimdi sizi bu diske hapsedeceğiz.
Ne?
Hayır, lütfen yapma. Arkadaşlar, bizimle sonuna kadar kaldığınız ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada buraya gelin ve İra ile olan inanılmaz maceralarımıza göz atın.
Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tung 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 sahur.